Umut var, umut halkların kardeşliğinde. Umut var, umut işçilerin birliğinde. Umut var, umut gençlerin ve kadınların direncinde. Kadınlar, gençler, işçiler, barış mücadelecileri burada birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız arkadaşlar.
Sefalete hayır, insanca yaşamak istiyoruz diyerek bugün buradayız. Her gün daha fazla yoksullaşıyoruz. Çalışıyoruz evet, daha fazla çalışıyoruz. Hiç izin kullanmadan mesailere gidiyoruz ama yine yoksullaşıyoruz. Ek işler yapıyoruz ama yine yoksullaşıyoruz. Fabrikada ömrümüzü tüketiyoruz ama ay sonunu getiremiyoruz. Bu şehirde açlık sınırının altında ücretlere çalışırken fabrikalarda canından olan, fabrikalarda kolunu bacağını kaybeden işçilerin haberlerini alıyoruz. Neden? Çünkü işçinin, emekçinin canının bu gözü doymaz patronlar, bu hak düşmanı iktidar için hiçbir önemi yok. Peki ne önemli onlar için? Daha fazla kar etmek, işçiyi daha ucuza ve daha çok sömürmek. İşte bugün burada işçilerin canını hiçe sayanlara karşı da bir aradayız.
O vergilerin daha da katlanması var. Olurunuz var mı böyle bir bütçeye? Hayır. Olurunuz var mı böyle bir bütçeye? Hayır. Bütçe oyumuzu Antep'te Cengiz Topel Parkı'ndan belli ediyoruz. Oyumuz hayır. Yoksulun bu bütçeye oyu hayır. Gençlerin bu bütçeye oyu hayır. Kadınların bu bütçeye oyu hayır. Yoksulların bu bütçeye oyu hayır sevgili arkadaşlar.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Bir kere daha söylüyoruz Başpınar patronlarına. Övündüğünüz ihracat rakamlarını yaratanlar her gün ekmeğinin derdine düşenler. Bu mahallenin gençleri, bu mahallenin çocukları, bu mahallenin yurttaşları Şubat ayı geldiğinde ihracat rekorlarınızı size hatırlatacaklar, haklarını isteyecekler, paylarını isteyecekler ve siz Başpınar işçilerinin örgütlü mücadelesi karşısında aynı zamanda bu payı onlara vermek durumunda kalacaksınız. Şimdiden bunun hesabını yaptığınızı gayet iyi biliyorsunuz. Sizin bir hesabınız varsa bizim de bir hesabımız var. Sizin bir hesabınız varsa bizim de bir hesabımız var. Birleşeceğiz, mücadele edeceğiz, hep birlikte kazanacağız arkadaşlar.
Nari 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 Narine narine torina me nari nari narine narina me nari nari narine.